Girişte sözünü ettim. Cumhurbaşkanı Erdoğan Meclis'te AK Parti grup kürsüsündeydi bugün. Güne ve hatta önümüzdeki günlere de damga vuracak önemli mesajları var. Yeni anayasa çalışmalarından bahsetti mesela. Söz anayasanın ilk dört maddesine geldi. C H P ve H D P'den gelen değiştirilsin diye yorumlanabilecek açıklamalara tepkisi vardı Cumhurbaşkanı'nın. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı adayı değilim sözlerini ise bunun gerisinde H D P'nin vetosu var diye yorumladı. Ve iki bin yirmi üç mesajları on dokuz yıllık AK Parti iktidarları döneminde yapılanları hatırlattı Erdoğan ve buraya özetini yazdığımız o cümleyi kurdu. Türkiye'de ne sorun varsa biz çözdük, bundan sonra da biz çözeriz.
Acaba anayasanın ilk dört maddesini değiştirme fikri tüm C H P'lilerin iradesi midir? Kılıçdaroğlu'nun kişisel fikri midir?
İki buçuk ay aradan sonra AK Parti grup toplantısında milletvekillerine seslendi, sözlerine yeni anayasayla başladı. C H P ve H D P'nin kaldırılması teklif dahi edilemeyen ilk dört maddenin kaldırılabileceği yönündeki açıklamalarına değindi.
Eğer bu C H P'nin kurumsal iradesi ise ortada ülkemiz açısından çok vahim bir sorun var demektir. H D P'nin vesayetine girmiş demektir.
C H P'nin H D P ile gizli ortak olduğunu belgelerle ortaya koydu, sözü altı sekiz Ekim olaylarına getirdi.
H D P'ye şirin gözükmeye çalışıyor.
Kılıçdaroğlu da aynı dönemde P K K ve H D P'nin sokağa saldığı azgın güruha arka çıkmıştır.
Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısındaki açıklamalarına da tek tek yanıt verdi.
Dün yine çıkmış, aklına ne gelirse sallamış da sallamış. Bu kişi artık milli güvenlik sorunu haline dönüşmüştür. Kendisinin yalancılığı ve müfteriliği yargı kararıyla da tescil edilmiştir.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Başbakanlığa talibim açıklamasını da unutmadı. Bu açıklamanın H D P'nin vetosu nedeniyle aslında bir geri adım olduğunu söyledi.
H D P, Millet İttifakı'ndaki gizli ortaklık hakkını kullanarak bu hanımefendiyi veto etmiştir. Hayali bir makama talip olunmasının gerisinde bu vetonun, bu dayatmanın sineye çekilmesi vardır. Bir yanda P K K'nın ve onun güdümündeki H D P'nin süfleleriyle siyaset yapan bir muhalefet genel başkanı, diğer yanda lafta iyi ama aslında hayli kötü duruma düşmüş bir başka muhalefet genel başkanı.
Akşener'in İçişleri Bakanlığı döneminde kamuda başörtüsüne de karşı olduğunu söyledi, o gün yaptığı açıklamaları hatırlattı.
Başka çaresi yok, uygulanacak.
Aynı hanımefendinin bugün çıkıp başörtüsüne uzanan eli kırarım, Koparırım diyen bendim ben ifadesiyle sergilediği tutarsızlığı milletimiz elbette görüyor. Akşam yalan, sabah yalan.
iki bin yirmi üçü işaret etti, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sorun varsa çözümü biziz dedi.
Ülkemizde herhangi bir bireyin ve kesimin hak, hukuk, özgürlük talebi mi var? Çözümü biz üreteceğiz. Koskoca bir medeniyetin ve koskoca bir coğrafyanın tek umuduyuz. Ankara, İstanbul büyükşehir belediyelerini kazandınız. Asfaltlarını yenileyemiyorsunuz, asfaltlarını. Sular akmıyor. Her taraf susuz. Hani belediye?
on dokuz yıllık AK Parti iktidarları dönemindeki icraatları anlatırken Türkiye'de her ilde bir üniversite kurduklarını belirtti, varsa öğrencilerin sorunlarını yine kendilerinin çözeceğini söyledi.
Kendi hocalarına bile saygısı olmayan bu tipleri biz öğrenci olarak kabul etmiyoruz. Hükümete sıkıntı çıkartıyorlar diye adeta terörist tiplere arkı çıkılıyor. İnşallah bu sorunları da kendi mecrası içinde kötü niyetlilere de meydanı bırakmadan en kısa sürede çözeceğiz. Biz üniversitelerimizi terör kılıklılara bırakamayız.